Dayan dayan geldik.
Jet flash'ım var, jet flash'ım var, jet flash'ım var, jet.
At at at.
Düşman kaldı.
Aa, lane.
Yan yan. Sağda yandı.
Oğlum niye hala midde bu?
Side var, side var.
Sağ ol. T S Side'de.
H S'ne H S'ne vurun onu. Helal. Oğlum ne alaka?
Mid'e baksana.
Lan Garden'dan adam girmiş.
Ben.
Kanka Garden'dan girdi. İki kişiyiz. Nasıl girebilir short'tan?
Ultim hazır.
Oğlum ben
Pazar yok.
Kanka ya.
Sağa cross
Mid var, mid var, mid var, mid var.
Bakalım herkes
Bir düşman.
Tam kafadan.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Artım.
Emeğim var vurdum.
Short var, short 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 ölme.
Girdi amin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kankam.
Oyun B bu arada kanka. Haberiniz olsun.
Lan.
Top mid top.
Ya kör vuruyor ya.
iki Heaven, iki Heaven, iki Heaven, iki Heaven, iki Heaven. Biri daha Heaven.
Koyarım diyor ve.
Can can can.
Kardeşim.
Aa.
Mermim yok.
Kardeş amına.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Canım az.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah. Ananın am... O ne oğlum?
Wallbang headshot atıyor.
Spike B'de düştü.
Bir body. Sıkı.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal be Sabri be.
Gözlere dikkat.
Solda.
Lan beni vuruyor.
Karbon yedik.
iki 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 iki.
Ya bir yardım et flash atacağını salak mı?
Bakalım herkes nerede?
Bir düşman kaldı.
O da burada, o da burada, o da burada.